Diğer yerlerinde havanın parçalı ve az bulutlu olması bekleniyor.
Evet arkadaşlar.
Bu gece bazı illerimizde beklenen en düşük hava sıcaklığı tahmini ise şöyle olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pottinger çekiyorum.
İstanbul on sekiz, Tekirdağ ve Çanakkale on dokuz, Edirne ve Kırklareli on yedi derece, İzmir on sekiz, Manisa on üç, Muğla dokuz derece, Antalya ve Mersin yirmi bir, Hatay on yedi, Adana on sekiz derece, Ankara on iki, Konya on bir, Eskişehir dokuz, Sivas on, Kayseri altı derece, Bolu on, Karabük ve Sinop on sekiz, Bartın on dört derece, Samsun on yedi, Ordu ve Trabzon on dokuz, Giresun yirmi bir, Rize on sekiz derece, Erzurum ve Kars altı, Ağrı ve Van beş derece, Kilis on sekiz, Gaziantep on iki, Diyarbakır on bir, Şanlıurfa on yedi derece.
Büyük casedeyim. yüz altmışlık. Gördüğünüz gibi toz duman gidiyor Pottingerler arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel oluyor toprak. Şöyle kendimi de göstereyim. Aysan çekmeyi bitirdik arkadaşlar. Pottinger çekiyorum şu an. Büyük caseyle. Görüyorsunuz sistem. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Durmak yok arkadaşlar. Buğday yerlerini hazırlıyoruz. Aysan çekmeyi bitirdim. Pottinger çekiyorum. Birkaç otlu yer vardı, olmadı. Pottinger çekip ekeceğiz arkadaşlar.
Radyo Süper tarafından hazırlanan Türkiye Radyoları Haber Bülteni sunuyor.
Yavaş yavaş başlayacağız artık. Tam gaz devam ediyoruz.
İyi akşamlar diliyoruz.
Durmak yok, yola devam. Evet arkadaşlar. Ufak bir yer burası. Bakın. Pottingerler arkada.
Radyo Şeker.
Görüyorsunuz ha.
Tatlı hali.
Ufak yer yani. Çok güzel oluyor Pottingerlerle arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz çalışmalara. Durmak yok. on üçüncü viteste gidiyoruz arkadaşlar. Toz duman gidiyor bakın. Yapıyoruz bu işi be. Durmak yok. Yola devam. Pottinger çekiyoruz. Büyük çase yüz altmış beygirlik. Ay diyor çocuk be. Yapıyoruz bu işi.